Başlayın. Hiçbir şey yemediniz. Hadi Ömer. Hiçim almıyor abi. Teyzem de çorba yapmıştı. İstiyor musunuz, İsteyim mi? İstemiyorum. Abi ben artık okula gitmeyeceğim demek okula gitmeyeceğim. Nereden çıktı o? Abi, benim de çalışmam lazım. Sen evi tek başına nasıl bakacaksın? Bunu mu dert ettin sen. Boka mı sanıyorsun? Yok, estağfurullah abi. Biz sana yük olmayalım diye. Siz bana yük falan değilsiniz oğlum. Ne söz verdin sen babama? Doktor olacağım dedin değil mi? Tutacağım o zaman sözünü. Sen de bitireceksin okulunu. Güzel güzel üniversitelerde okuyacaksınız siz. Ondan sonra sizin ananızda, babanızda ben Anlaşıldı mı? Evet abi. Emel, hadi ye ablacığım. Abla, annem sütlaç yapıştı. Kaldı mı? Çocuk. Varmış ablacığım. <laughs> 穷酸，我们差不就 Belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.